Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Roblox'ta Strongest Battlegrounds'ta duello moduna geçtim. Şimdi 1v1 atacağım. Şöyle girelim. Amacımız bir iki tur atacağım. Sonra videoyu kapatacağım. Evet. İlk adamımız geldi. Bu arada oyunda 3000 4000'lerde kilim var. En sevdiğim karakter de Garu. Yani kahraman avcısı şöyle. Şu. Neyse, inşallah kasmaz. Çünkü video başlamadan önce hayvan gibi kasıyordu. Düzelttiğimi sayıyorum ve başlıyorum. Bu arada ismimi merak edenler de arkadaş isteği yollayacaklarsa Demir Yumruk Demir Yumruk 4506. Hiç büyük harf yok ve ayrıntı da yok. Bu arada bu adamı azıcık bu arada Saitama oynuyor, sıkıntı. Adam bu nasıl bir Saitama oynayışı ya? Oğlum bir tık kasıyor ya. O adamın pingi de olabilir. Bizim kendi pingimiz de olabilir bu arada. Hiçbir şey diyemem ama. Ama Roblox var. Şimdi Roblox'ta şöyle. Gelemem. Aga bu Saitama mı lan? Niye böyle ya kaçıcı? Sen Saitama'sın oğlum. Ninja mısın sen? Bir tık saçmaladım şimdi. GG. Ben seninle bir kola içelim. Ne var? Hadi bakalım. Reddetler, istemiyorum seni ben. Ne abicim ne? Arkadaş olmak istiyor ya. İstemiyorum ben. Zaten seni yendikten sonra bir turum var. Bak, bak video uzun olmasın. Azıcık biraz kasmasam TS'de. Ne? Oğlum. Neyse. Bu arada isterseniz de başka oyunlar da çıkabilir. Gel artık. Ya sen ninja mısın? Ha, vur artık. Ha. Şimdi ben bu adamı yakalarım.
Ya kaçma. Ya kaçma. Kaçma. Sakin ol. Sakin ol. Heh, heh, heh. Şimdi. Şimdi. Bu adam bak böyle kaçarak beni yenecek ha. Bam. Gel lan buraya. Ya deş atacağını biliyorum. Ben kaçıcılardan nefret ediyorum. TSB oynayan biri lütfen bu kaçıcılara ne yapacağımı biri bana söylesin ya. Oğlum. Tamam. Hop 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 hop. Neyse, tövbe tövbe tövbe. Ya hayır, dur dur. Yanıma gelip çeksen onu. O sadece şuraya gel. Dodge basacak. Güzel. Ben de kalka. Ya gel şuraya gel. Ağlayacağım şimdi. <laughs> Oğlum bak abini deli etme. Şşt, alo. Ya. Lütfen yeter yeter, çıkartma.
Laf söylüyorlar çünkü.
Asik, tamam. Sen onu yaptın ya. Şimdi ben bu ultiyi kullanmadım mı? Gel gel. Ölecek ki. Hayır. Adam biliyor muydu bunu? Neyse. Onun da ultisi gitti. Ama neyse. Şimdi ben senin onu... Şimdi sen nane yemedin mi? Gel lan buraya. Kaç oğlum. TSB kasmayı bırak. Şu kasmadan çok özür dilerim arkadaşlar. Evet, şu an kaçışını izliyorum. Ya video uzun olacak senin yüzünden. Buraya gel. Buraya gel. Zaten sağ montaj yok. Heh, tamam. Şunu şu köşeye itsen var ya. Gel bakalım. Nasıl lan? Vur bir daha. Hadi. Oo abla. Sen bunları biliyor muydun ya?
Yes, sonunda sonunda abiciğim 5 dakika seninle uğraştım ya. Ne istiyorsan ben 6 dakika hatta ne 5'i. Hemen bir kol ya kola içemiyorum, bari basket atayım. Wow. Ben galiba ikinci tur atmayacağım. İlk tur böyleydi. Dur çık. Evet. İlk Roblox videom bu. Şu yüzün tadını bil neyse. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye.